Herkese selam. Bugün Altın Kelebek'e gidiyoruz.
Öncelikle kestane balının diyarı.
Bir aslan burcu olarak en büyük hobilerimden biri süslenip bir yerlere gitmek. O yüzden hiçbir fırsatı asla kaçırmıyorum. Özellikle böyle tüm vaktimi süslenmeye ayırabileceğim zamanlarda da vlog çekmeyi çok seviyorum. Çünkü mesela 2 tane ödül aldığım ödül töreninde de vlog çekmediğimi fark ettim. O zamanlar daha gergin oluyorum ve işte nasıl giyineyim, şöyle yapayım, erken çıkayım. Çok fazla şey oluyor kafamda. Ama Altın Kelebek'te adaylığımız yok. İzlemeye gidiyorum. O yüzden kafam çok rahat ve bugün doyasıya süslenip size vlog çekmek istiyorum. Şimdi burada yavaştan evden çıkacağım ve makyajımı ben yapmayacağım. Çok sevdiğim makyaj artisti arkadaşım Cüneyt yapacak. Şu olayı da çok seviyorum. Sürekli bir elbise görüyorum. Diyorum ki çok güzel ama bunu nerede giyeceğim? İşte burada giyeceğim. O yüzden onun için de keyifliyim. Şimdi evden çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi geldim otele. Cüneyt'in odasına çıkıyorum ama bilin bakalım asansöre bindiğimde ne fark ettim. Küpe takacaktım ama küpemi getirmeyi unuttum. Sabah spora giderken kolyemi de çıkarmıştım. Şu an takısızım. Yani çok büyük bir sorun mu? Hayır ama biraz üzüldüm.
<laughs>
<laughs> Bir tane spagetti bolognese, bir de Cüneyt neyle şey istiyorsun?
Karışık. Karışık.
Karışık pizza alabilir miyiz? Açlıktan ölüyorum var ya, spordan beri hiçbir şey yemedim.
Ama yemen lazım hemen senin.
Hoca beni bir yordu. Evet.
Vücuda giren bir protein direkt hani.
Protein makarna. <laughs>
Onu tam düz değil de hafif bir mayhoşluk verebilirim şöyle.
Hı hı.
Tam düz de biraz sade kalabilir.
Nasıl diyorsunuz?
Hafif böyle eski dalga olur ya böyle aynen.
Kendi yapmış gibi.
Çünkü örgü onu ister biraz.
Tamam.
Tamam.
Yoksa çok ben de özenmemişim havası da yaratabilir. Çok düz ve örgü olunca da.
Kendi yapmış gibi.
Ben şey yaparım. Yaparım. Beraber hareket ederiz, ilerleriz, tamam?
Tamam, süper olur.
I can take what I need to get by.
Bir de sık yıkar mısın saçını?
Evet.
Sık yıkarsam çok kurur. Bilgin olsun.
Evet, öyle oldu. Bir de ben bakır yapmak <laughs> istiyorum.
Bir de saçında boya var mı?
Ucunda çok azıcık önceden, ya şuralarda böyle kaldı.
Aşağıya kadar kendi rengi mi?
Hı. Ya belki hani herkes buna aşina olduğu için yadırgayabilir baştan. Ben denemek istiyorum sadece yıpranmasından.
Tabii ki yadırgayacak. Sonuçta sen radikal bir karar alıyorsun.
Hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
Tokaları takınca böyle daha kalıcı oluyor değil mi?
Tabii hem hacmini koruyor, formu koruyor hem de dalga süresi daha da uzun kalıyor.
Anladım.
Yoksa çok yapışıyor tenine, saç şu şekilde yapışıyor.
Evet, hemen bozuluyor benim saçım. Bu ne işe yarıyor buraya koyunca?
İyi. Hani böyle backstage'de o.
Normalde biz sprey kullanırken çekimlerde sprey kullanıyoruz ya, pensi takıp sıkı sıkı sabitlememiz gerekiyor.
Ha.
Aha.
Pens iz yapıyor orada, uzun bir iz.
Ha, o toka iz yapmasın diye peçeteyi koyuyorsun.
Bu izi yapmıyor. Aynen.
Hmm.
Çok basit bir anlam var aslında ama görüntüde de çok güzel duruyor.
Aynen bunu sordular nereden alıyorsunuz diye.
Bunu mu?
Evet, çok garip.
Satsaydınız keşke. Arkadaşlar tipime bakın. <laughs> Cüneyt, ne düşünüyorsun saçlarım hakkında? Böyle mi gitse?
Evet, çok güzel oldu böyle.
Çok ikonik olduğuma inanıyorum. Mesela Star Wars'tan fırlamış gibiyim. Şunlar ama tatlıymış. <laughs> Şey daha tatlı ama sana nereden aldınız diye sormaları.
Evet, değil mi?
Bu arada şimdi makyaja başlayacağız. Saçım daha böyle sabit kalıyor. Onu bekliyoruz. Cüneyt'le makyajla ilgili konuştuğumuzda şey dedik. Buralara böyle sarı bir şeyler mi yapsak diye. Cüneyt de dedi deneyelim. Hoşumuza gitmezse çıkarıp normal eyeliner çekeriz. Güzel olursa da farklılık olmuş olur dedik.
Sağlıklı. Tut baby 2 dakika, dikkat et eline.
Yeah. Bad little flex, she wanna know me. I stay low key, all gas, no brakes, baby. Let them hoes sleep. Body on 10, make your girl OD.
Göz kapağı sürekli hareket halinde olan bir yer ya, çizgi çizgi olmasın diye çok yakın bir baz süreceğim üstüne. Ya şöyle düşün, fondöten sürdün, üstüne pudra sürüyormuş gibi düşün. Ben de onu gözde uyguluyorum.
Favori markan var mı?
Ya ben Narsçıyım galiba. Nars Kozmetik. Ama öyle bir favori markam yok çünkü her markanın her ürünü güzel olmuyor açıkçası.
Peki sevmediğin marka var mı genel olarak?
Sevmediğim marka yok ya. Ben çünkü kozmetiği seviyorum ve hani her markanın bir star ürünü vardır diye düşünüyorum.
Evet, hiçbir markanın her şeyi güzel olamaz.
O da böyle.
Hiçbir markanın her şeyi kötü de olamaz.
Aynen.
Çok doğru. Markalar da insanlar gibi.
Bana bakalım.
Umarım ben senin Narsınımdır. <laughs>
Sen benim Nars değil Charlotte Tilbury'sin.
Oo.
<laughs> Kapağı.
<laughs> Güzelmiş ya. Şu gözüm azıcık şey gibi.
Nazar girdi.
<laughs>
I've been feeling like the motherfucking man lately. Can't nobody do it like I can daily.
Tüm ünlülerin burcunu biliyorum, biliyor musun?
Niye öyle?
Herkesin. Ben padişahların bile burcunu biliyorum.
Şaka yapıyorsun.
Sana yemin ederim ben öyle ezberliyordum çünkü.
Bunu sorguladı mı peki?
Bunu tarih dersinde bir şeyleri ezberlerken kullanıyordum.
Evet doğru.
Böyle internette denk gelmiştim. Dedim ya ben burçların özelliklerini biliyorum. Sonra yaptıkları şeyleri özelliklerle bağdaştırıp hepsinin neler yaptığını ezberlemiştim.
Give me something to do when I get lonely. I got something for you when we get home. If you let me put it down. When I come in town, you should slide on me. Keep the minds on me. On try, baby, I think you should side with me. Stay solid one time if you lie with me. Just promise you never lie to me.
Heyecanlandım niye? Kız kardeşime makyaj yapıyorum.
Aa.
Good, keep the vibes on crush. I know it's all good, good. No, it's all love. No, it's all love.
Baksana cildine.
Cildim çok gerçekten parladı.
Yok öyle. Nars arkadaşlar. Ama almayın, çok pahalı.
<laughs> Bence alsınlar çünkü yoksa daha da pahalı olacak.
No, it's all love. No, it's all love.
Al sana Sibel Can kontür.
<laughs> Burada Sibel Can konserine gittik bir etkinlikte.
<laughs>
O kadar iyi ki.
Sen hiç gitmemişsin Sibel Can. Bak sana söyleyeyim Sibel Can, Hakan Altuğ.
Hayır. Ben hiç bilmiyordum şarkılarını falan doğru düzgün ama çok cool bir kadın.
Karşı. Ama orada bir söylüyorsun.
Evet aslında biliyormuşum, onu fark ettim.
Bir de aynen. Hepsi grubu vardı, ona gitmiştim ben.
Ben gidemedim hiç.
Sen yeter.
Gülçin'le arkadaş olduk biliyor musun? Çocukluk hayalimdi. Çok mutluyum.
Aa, işte çekmişsin enerjiyle. Bu hayatta ne istesen oluyor aslında.
Gerçekten çekmişim. Kim yasası.
Karşıya bak.
Bag on the low. I be counting stacks while they grow, yeah, you know me. Baby, won't you keep me company?
Olması mümkün mü?
<laughs> Cüneyt düşüyordu bana doğru.
<laughs>
You when we get home, if you let me put it down.
<laughs>
When I come in town, you should slide on me. Keep your minds on me. On try, baby.
Arkadaşlar şimdi makyaj bitti sayılır. Bir son dokunuşlarımız olacak.
Bitmedi saçın da.
Şimdi cool fotoğraf çekmeye çalışıyoruz.
Nasıl çekil?
Dedik hayaller hayatlar mı olacak ama hoşumuza gitti.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow.
Teşekkürler.
Abla şey yapma.
Cüneyt, sarı çok güzel olmuş ha.
Evet.
Ama istediğimiz soru olsa var ya.
Aynen.
Ama bu da güzel bence.
Ya güzel kirpiği değiştireceğim.
Bu da güzel, bu da güzel, bu da çok güzel.
Evet bakın kirpiklerimin şuraları tam oturmadı, o yüzden tekli tekli takacağız. Şimdi orada saçım gibi. Bu arada ben saçımı böyle çok sevdim.
<laughs> Toplayayım mı böyle?
<laughs> Çok
Ben
<laughs>
tatlı.
bakmamıştım sıcak ama.
<laughs>
Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together.
Şimdi ilginizi çekebilecek bir şey yapıyoruz. Hani şey efekti oluyor ya böyle gözlerin çekme efekti, bakın şimdi.
Botoks. Saç.
Oluyor mu şu an? Burada yapılırken acıyor. Bana bir kere yaptılar, acıdı.
Evet, genelde güzel.
Ama dayanır mısın?
Dayanırım.
Tamam, okey. Sen acılar yaşadım ben.
<laughs> Saçın böyle iki tarafından tutam alınıyor.
Bu sana normal gelir.
Ama o tutam yeri çok önemli değil mi? Her yerden alınınca olmuyor.
Kesinlikle. Altın oran.
Saçım önüme geldi. Aa nasıl yani?
Neresi olduğunu sana söyleyeyim. Kaşın bitiş kısmı var ya.
Hı hı.
Bitiş kısmıyla burun hizasını düşün.
Kaşın bitişiyle burun...
Bak şöyle.
Ha bu aradaki yer.
Bak şöyle.
Ha.
Şimdi birazcık canını yakacağım. Çok az.
Okey. <laughs> Bakalım ne kadar fark etti.
<laughs>
Oha, Buket nerede?
<laughs> Abart abart.
Tam challenge oldu şu an.
Arkadaşlar çekemediğim için çok mutsuz olduğum bir an var. <laughs> Beyefendi dedi ki kahküllerinizi kim kesti? Çok güzel kesmiş. Ben de dinliyorum şimdi dedim.
Evet.
Çok güzel deyince benim kestiğimi söyleyecektim. Deseydiniz çok kötü diyecektim ki bilmiyorum, bir yerde kestirdim.
Yok. Ya bilerek mi yapmış, bilmeyerek mi yapmış gerçekten bilmiyorum ama kaküllerini muazzam kesmiş.
Teşekkür ederim.
İltifatımı yaptım zaten. O anı yakalayamamıştık. Tekrar üzerinden geçiyoruz.
Evet, çünkü sonra dedim ki ben kestim. Sonra dedi ki <laughs> yarın gelişe başla.
Evet.
<laughs> Hemen <laughs> videosunu da çektim bu arada da, o yüzden özellikle kendim kesmeden önce bayağı araştırdım.
<laughs>
Bugün hatta gelmeden önce hafif kısalttım ama aşırı da kısaltmadım son anda bir kaza olmasın diye.
Yok yok yani hiçbir problem yok. Yani gayet şaşırdım.
Ay aşırı sevindim.
Yani gayet profesyonel duruyor. <laughs>
Oley. <laughs>
Feeling is all gone. Feeling is all gone. Feeling is all gone.
Taksi bulamadım. Taksi bulmak zaten imkansız olduğu için. Annem sağ olsun o bırakıyor beni. Arabadayız. 27 dakikalık bir yolumuz var. Ben nasıl olmuşum doğru söyle. Gerçekten. Evet, arabadan indim ve ilk gördüğüm kişi Demet Akbağ arkadaşlar. Bugün güzel geçecek gibi görünüyor.
Good to see you.
<laughs> Merhaba.
We do this every day, and I'm still so amazed.
Evet, yanımda Arda Bektaş. Bir şey diyeceğim, çok güzel olmuş değil mi?
Ay çok teşekkür ederim.
Gelinlik gibi.
Tabii canım, düğünüm var. Düğünüme geldik diye.
Modern gelinlik. Siyah beyaz. Evet Arda Bektaş.
Bir de kırmızı.
Selam.
Rujun ne haber? Çok güzel gözüküyorsun. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ay olaysın Buket Sena.
Beğendim.
I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time?
Kızlarım için alıyorum. Benim hayat enerjilerim.
Does it sound like fun?
Lensimi takmayı unutmuşum. Kendimden nefret ediyorum.
You can do better. Let me show you what.
Allah'ım göbeğinin güzelliğine bak. Abiyeyle ne güzel oldu. Güzelliğine bakın.
Başar Aras.
Fits in your bars, queens without no flaws.
Çok teşekkürler.
You can do better.
Evet, bir altın kelebeğin daha sonuna geldim. Biliyorsunuz beni, ben böyle etkinlikleri çok seviyorum. Ama sizi daha çok seviyorum. <laughs> Çünkü dediğim gibi bir arkadaşımla birlikte gelemiyordum ama geldiğim andan beri o kadar tatlı insanlarla karşılaştım ki şu an yani onları hayal ederek konuşuyorum. Onlara karşı konuşuyormuşum gibi konuşuyorum ve çok mutluyum çünkü çok tatlısınız ve sayenizde hiçbir yerde hiçbir zaman yalnız hissetmiyorum. Şimdi arkadaşımın yavaştan yanına geçiyorum. Ama herkes böyle bakarken konuşamıyorum. <laughs> Arkadaşlar vlog çekiyorum. <laughs> İyi akşamlar. <laughs> Bakın şöyle bir görüntü var ve ben vlog çekmeye Çalışıyorum, zor oluyor. Evet. <laughs> Işık aşırı iyi bu arada. <laughs> Herkes...
Yüzüne doğru al da.
Aa, çok iyi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Herkes çıkışta insanları bekliyor biliyor musun fotoğraf çekmek için. Ben de vlog çekiyorum. Herkes bakıyor kim geliyor diye, ben konuşamadım falan. Mervan var yanımda. Açlıktan ölüyorum. Bir dedik Mervan'la yemek yiyelim.
Aynen.
Çünkü normalde o da gelecekti.
Aynen. Sonra söyleme iptal oldu.
Ben orada arkadaşsız kalmayacaktım. Evet, sonra dedik böyle telafi edelim en azından.
<laughs> Aynen. Aynen.
Her yer kapanmış olabilir, o yüzden çabuk alalım bence.
Hallederiz ya.
Hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay, ellerim dolu ama olsun. Görüşürüz.
Your head down, be a little wild.